Kaan. Nereye gidiyorsun?
Anne.
Efendim?
Anne, anne.
He? O ne elindeki?
Anne.
Ne yapacaksın onunla?
Babaya gidiyorum.
He?
Baba gidiyorum.
Vay Kaan. Hayır hayır, orası çok tehlikeli.
Aşağıya.
Aşağısı olmaz.
Aa.
Asansörle ancak inebiliriz aşağıya.
Ha?
Asansörle inebiliriz. Tamam mı? Bakar mısın? İşte o kadar çok şey yapma. Oğlum cam yani neticede.
Hayır.
Tamam gel başka yerlere bakalım. Hadi gel.
Başta.
Evet başka yerlere bakalım.
Başta. Anne hadi.
He.
Anne hadi. Hadi.
Aa, bak. Onlar mı gideceksin?
Ha?
Onlar mı gideceksin?
Aha. Anne.
Hadi gel bakayım. Gel. Gel bu tarafa gel. Gel benim. Evet bu tarafa gel. Buraya buraya. Gel.
Baba.
Gel. Hızlı değil ama hızlı değil. Yetişemiyorum sana. Ne oldu? Düştü mü?
Mi.
Sen bineceksin. Bir dakika dur bir dakika.
Mi.
Tamam bir dakika. Bin bakalım.
Mi.
Evet otur ama.
Mi.
Evet Kaan oturdu.
Oturdu.
Gidiyoruz Kaan. Heh.
Bir
Aferin sana. Şimdi sen otur oraya, ben seni gezdireyim biraz hadi. Ay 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 düşüyor. Düşüyordun az kalsın. Ha? Evet. Oy düştük. Düştük. Gel bakalım hadi gel. Hadi bakalım Kaan. Kaldırma bence. Kaldırma. Neden kaldırıyorsun? Gel şöyle şu tarafa doğru gidelim.
Bozuk bak.
Bozuk bozuk. Hayır tamam. Tamam bozuk. Evet bozuk.
Bozuk.
Aha bozuk.
Anne bozuk.
Evet bozuk merdivenler. Bak mankenlere bak. Sana bakıyorlar.
İ.
Hayır inmeyeceğiz. Şşt, şşt, şşt. Çok sakat şeyler yapıyorsun ama. Oğlum. Kaan.
He.
Elin sıkışabilir biliyorsun değil mi oğlum?
He.
Elin sıkışabilir annem. Sonra ne olur? Canın acır. Değil mi oğlum? Ha?
He.
Değil mi?
Aşağı.
Nereden bakıyorsun öyle? Hayır yapma, elleme elleme. Elleme. Bak yavaşladı.
Ha?
Yavaşladı.
Ha?
Yavaşladı, gördün mü?
He.
Aha. Hadi gel başka yerlere bakalım. Gel. Kaan. Gel. Gel başka yerlere bakalım bebeğim. Hadi gidelim başka yerlere bakalım, olur mu?
Hayır, aşağı.
Aşağı inmeyeceğiz.
Hayır.
Buradan ben bir şey alıp çıkacağım hadi. Orası da olmaz ama bak burada zaman kaybı yaşıyorum.
Aşağı.
Zaman kaybı yaşıyorum oğlum.
Anne, anne, anne.
Tamam seninki nerede? Bak seninki orada çıkardın. Seninki orada.
Ne?
Ha? Ne yapacaksın? Bineceksin mi? Ama bindiğinde düşüyorsun. Aha gidiyor. Asansöre gidiyor. Çok hızlısın ve hiçbir şekilde yetişemiyorum ben sana.
Aşağı.
Evet. Aşağı inmeyeceğiz ama ben buradan bir şey bakacağım ya.
He?
Bir şey bakacağım. Hadi gel gidelim. Başka bir şey bakacağım. Ha, orayı bırak. Orayı unut. Unut orayı.
Hayır.
Hiç elleme bak. Orayı unut. Benim burada işim var.
Hayır.
Ama biraz erkekler anlayışlı olur. Hayır. Oğlum. Oğlum gel.
Hayır.
Oğlum bak ama ben kaldım sıkıştım burada, gel. Gel bebeğim hadi gel çıkıyoruz. Aha, Nisa ablaya çanta bakalım hadi. Oo çok güzel çantalar var.
Viş, viş.
Fıs fıs yüzüne sıkma sakın. Yüzüne sıkma, tamam mı?
Aşağı.
Açılmıyor onlar. Onlar işte bir şey söyleyeceğim. Onlar açılmıyor Kaan. Açma. Bak açılmıyor, gördün mü?
Açtı.
Açtın. Nasıl açtın?
Nişa. Nişa.
Kapat bakayım. Kapat bakayım bir de. Aa, kendisini sıkıyor. İnanamıyorum ya. Kendisini sıkıyor. İnanamıyorum ya. Hadi yeterli bence Kaan.
Ha?
Yerine koyar mısın onu? O şekilde bırakılmaz. Çok ayıp.
İndi.
Hayır hayır orası olmaz. Olmaz orası. Hayır.
Büyük. Bak büyük ama.
Evet ablanın da var öyle büyük.
Büyük.
Aha, ablanın da var.
Kilitli anneciğim, o kilitli. Yerine koy. Evet.
Yedi.
Evet, kilitli.
Yedi ada. Yedi.
Evet.
Ada. Ada.
Neden kapattın? Neden kapattın? Neden kapattın Kaan? Hayır, hayır, hayır.
Üç.
Tamam, vıs vıs vıs, tamam gel.
Anne üç.
Tamam. Dur dur dur, sen alma. Tamam, al.